Gökçek kahve dünyada benzeri yok. Neden? Çünkü içinde zehir yok. Amerikalıların Starbucks veya Nescafe kahvelerinde 17 çeşit kimyasal var. 17 çeşit. Dolgu maddesi hepsi. Ve ABD, New York, Kaliforniya eyaleti başsavcısı Starbucks kahvelerinde özellikle üzerinde kanserojen madde içerir yazması gerekir. Yoksa satamaz. Yıllarca mahkemeye verdiler, uğraştılar, uğraştılar. O yazıyı kaldıramadılar. Alkalamit kanserojen madde içeriyor Starbucks. Evet. Bizim üretmiş olduğumuz kahve ne içeriyor? Atom bombası içeriyor. Atom bombası. Aslan yelesi içeriyor. Aslan yelesi ne yapıyor? Beyinde tadilat, tamirat yapıyor. Unutkanlık, hafıza, zafiyeti, anksiyete, panik atak, depresyon, alzheimer, birçok klinik araştırması var. Aslan yelesi mantarı içerir. Efendim, üzerlik içerir. Beyinde yine bu da tadilat, tamirat, yenilik yapar. Konuya odaklandırır. Laden gülü ekstraktı içerir. Mide, gastrite vesaire. Mastik gam içerir, mideyi korur. Çoban çökerten çakşır kökü ekstraktı içerir. Sürekli kofein içeren herhangi bir şey tüketirseniz, kolaydı, siyah çaydı, kahveydi, sürekli yoğun şekilde yüksek oranda kofein kısırlığa sebep olur erkeklerde ve bayanlarda. O nedenle biz vatandaşa zararı olmasın kahvenin diye çakşır kökü ilave ettik. Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya, İspanya, Belçika, Portekiz, Hollanda bu ülkelerde araştırma yapılmış. Kahveyle ilgili yapılan araştırmalarda erkeklerde %40'lara varan oranlarda, kadınlarda %60'lara varan oranlarda yoğun şekilde kahve tüketenlerde kısırlığa sebep olduğu belgelenmiştir. Belgelenmiştir. Belge bilgi. Laf boş laf yok. Ben o nedenle kahve içmeyin, kahve içmeyin diyordum. Baktım millet kahveyi bırakmıyor. O halde vatandaşa zararı olmayacak hale getireyim dedim. Böyle bir şey ürettim. Ha, şimdi bir de bunun saşesini üretiyoruz. Saşe 11+1. Türk kahvesi gibi değil. Türk kahvesi Fincanla özel hazırlanması gerekir. Yeni hazırladığımız saşe açıyorsunuz, sıcak suyla karıştırıp içiyorsunuz. Nescafe veya şey gibi, Starbucks gibi. Granül halde. Sıcak suyla karıştırıyorsunuz, içiyorsunuz. 11 artı 1. Ne demek? 11 çeşit ekstrak var. 11 çeşit ekstrak. Hem beyne hem mideye hem bağışıklık sistemini güçlendirici birçok özelliği var. O da yeni ürün. Önümüzdeki günlerde satışa sunacağız inşallah.